Görüşürüz.
Hades, Ütopya'nın güvenliği için gittikçe büyük bir tehlike olmaya başladı.
Yüce Onos, bence sihir odasının kapısından hiç kimse girememeli.
Evet. Sihir odasının kapısına güçlü bir lazer kalkanı koymamız gerekiyor.
Yüce Onos, ben sizden bir şey rica edeceğim.
Pekala, söyle bakalım.
Dünyaya gidip gelirken ışın sihrim zorlanıyor son zamanlarda. Acaba gezegenler arası ışınlanma konusunda bana biraz daha sihir verebilir misiniz?
Tabii olabilir. Afrodit, Selena'ya biraz ışınlanma sihiri verelim.
Tabii ki siz isterseniz de ben vermez miyim Yüce Onos? Hemen onun sihir frekansını arttırıyorum.